Değerli milletvekilim, Sayın Kaymakamım ve sevgili eşleri, milletvekilimizin de eşleri burada tabii bu arada. Ee, değerli meclis üyesi arkadaşlar, muhtar arkadaşlarım, değerli konuklar, kıymetli basın mensupları. Bugün yine bizim belediyemizin gönüllü çalışmaları kapsamında yürüttüğümüz iki eserle birlikte olacağız sizlerle. Güvene dayalı bir belediyecilik yapıyoruz. Gönüllülere dayalı bir belediyecilik yapıyoruz. Sosyal sermayemiz çok güçlü onun için. Maddi sermayeden öte bana göre belediyelerde belediye başkanlarının insana dayalı sosyal sermayesinin çok güçlü olması gerektiğine inanıyorum. Bunu da büyük ölçüde başardık. Bugün Mersin'in çok yakından tanıdığı Ülkü Ongun hanımefendinin babası adına yaptırdığı sol tarafta gördüğünüz Mehmet Faruk Yurtunca Kütüphanesi'nin açılışını yapacağız. Uzun uzun anlatmayacağım. Belediyemizin birçok yerde kütüphanesi var, kitaplıkları var. Hemen her yerde var. Ama belediyemizin girişinde de kitaplık var. Ve oradan herkes istediği kitabı ücretsiz olarak alıp götürebiliyor. Geri getirmemek üzere. Yani böyle bir olan fırsat tanıyoruz ki insanlarımız daha çok kitap okusun diye. Yine kafe kütüphanemiz var. Yine bir hayırsever e, iş insanının yaptırdığı. Gerçekten Mersin'de çok büyük ihtiyaç olduğunu gördük yaptıktan sonra. Çünkü evlerinde rahat çalışma imkanı bulamayan ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, hatta doktora öğrencileri, master öğrencilerinden tutun e, güzel bir çalışma ortamı sağladık. E, Ki eğitim eşitliğine biraz katkıda bulunalım istiyoruz. Çünkü birçok ailenin fiziki koşulları çocuklarının ders çalışmasına elverişli değildi. E, Şu anda küçük geliyor. Daha da büyütmemiz gerekiyor, çoğaltmamız gerekiyor. E, yirmi dört saat açık olmasını talep ediyor e, oradaki çalışanlar. O konu üstünde de duruyoruz. Ve buranın da bir anlamda e, kültür merkezi içerisinde kafede olduğu için bir anlamda da kafe kütüphane gibi önümüzdeki günlerde hem okumak için hem ders çalışmak için öğrencilerimizin gelmesini bekliyoruz. Öylesine bir dinamik ortam olmasını istiyoruz. Diğer taraftan aynı güne denk getirdik. Moda dünyasının duayeni, bir numaralı ismi Yıldırım Mayruk. Biliyorsunuz Ben de kendisiyle tanışmaktan büyük onur duydum. Gerçekten beyefendi. Eskiden biz şöyle derdik, İstanbul beyefendisi diye tabir ederdik. Hakikaten eğer öyle birisini görmek istiyorsanız burada Yıldırım Bey'le tanışın. İşte İstanbul beyefendisi o gerçekten modacı özelliğinin ötesinde kendisi gerçekten son derece saygıdeğer, değerli bir insan. İnsan olarak kendisiyle tanışmanızı isterim. Yine onun beraber çalışma arkadaşı, güzel ürünler ortaya çıkmasını sağlayan, organizasyonları sağlayan, o da aynı zamanda yazarlık yapar. Kendinin de bir kitabı var zaten. Kendi adıyla söylüyor, kendine yakıştırdığı adıyla terzi yamağıyım ben diyor. İşte o terzi yamağı Barbaros Şansal da aramızda kendisi. Onlar da sürpriz olarak arkanızda gördüğünüz perdenin arkasında e, periyodik olarak üç ayda bir değiştirecekleri bir yaşayan müze. E, ona detayına girmeyeceğim. Kendileri zannediyorum anlatırlar onu oraya gittiğinizde. Böylesine bir etkinliği de sürekli hale, sürdürülebilir hale getirdiler ve sizlerle sık sık bir araya gelecek kendileri. Ben Ülkü Hanım'a teşekkür ediyorum. Yıldırım Bey gerçekten uzak yerlerden buralara kadar her zaman geliyor. Ne zaman dersek geliyorlar. Bizim gönüllü çalışanlarımızdan kendisi. Barbaros Şansal aynı şekilde her konuda, ama sadece bu konu değil, her ne olursa başvuruyoruz. Bize akıl veriyor, proje hazırlıyor. yirmi dokuz Ekim'de müthiş bir gösteri sunmuştu biliyorsunuz burada e, Cumhuriyet'e adım adım altında. Yine geçmiş dönemlerde festivalimizde yine oldukça anlamlı defile sunmuştu. Yine kendilerinin önümüzdeki süreçte daha farklı konseptlerde bu tür etkinlikleri sadece Mezitli için e, ortaya koyacaklarına inanıyorum. Bu desteklerini devam. Onlar artık bir anlamda Mezitli oldu. Hepsine teşekkür ediyorum ben. Sizlere de geldiğiniz için, katıldığınız için sevgiler, saygılar sunuyorum.
Değerli dostlarım, öncelikle güzel ilçemiz Mezitli'nin değerli kaymakamı ve Mezitli'ye anlam katan Mutlu Mezitli'nin mimarı diyorlar sevgili belediye başkanı Eşref Tarhan, Ülkü Olgun hanımefendi. Ben artık Yıldırım Bey'i de bir sanatçı olarak görüyorum. Değerli sanatçımız Yıldırım Ayruk ve sevgili Barbaros Şansal, değerli meclis üyelerimiz, sevgili muhtarlarım, sırf bu açılışa katılmak için bugün Ankara'da bulundum, burada kaldım. Yarın meclise katılacağım. Çünkü burada çok güzel bir şey yapılıyor. Öncelikle geldiğiniz için her birinizi ayrı ayrı kutluyorum, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, sanatsız kalmış bir toplumun ana atar damarlarından biri kesilmiştir. Ve Atatürkçü Çalışkan Belediye Başkanımız Mezitli'de sanata, edebiyata ve kente dokunuşlara çok büyük önem veriyor. Bir kent belediye başkanının kıyafeti gibi onun kişiliğini yansıtır ve biz Mezitli'de bunu yapılanlarla görüyoruz. Birçok şey yapılıyor, kreşler, otizm köyü, daha sonra yapılacak şeyler ama bunlar kadar çok daha önemli şey kütüphaneler ve sosyal projeler. Ben özellikle bu kütüphane için sevgili Ülkü Ongun ablama demek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Saygıdeğer rahmetli babaları Gürt Hoca'nın anısını burada yaşatacaklar. Ama bu arada eğitime de önemli bir katkı vermiş oldular. Zaten sevgili Ülkü Ongun her zaman nerede bir eğitim varsa, nerede bir yardım varsa hep orada oluyor. Bir Mersinli bir çocuğu olarak kendisi burada Mersin adına teşekkür ediyorum. Bir Mersinli vekili olarak. Evet, Barbaros e, Şansal Yamak diyoruz ama e, Yıldırım Mayruk e, üstadımız burada çok güzel e, bir sergi açıyor. Daha önceki sergiye de katıldım. Uzun lafın kısası, bugün çok güzel bir şey yapıyoruz burada. Bir müze kazandırıyor Yıldırım Mayruk ve e, sevgili belediye başkanımız Mezitli'ye. Bir kütüphane kazandırıyoruz Mezitli'ye. Ama bunların devamı gelmesi gerekiyor. Belediyeler yapıyorlar çünkü belediye başkanları seçim gününe kadar partilidir. Seçim bittikten sonra artık parti rozetini çıkartarak bütün herkese, bütün ilçeye partili partisiz oy versin vermesin hizmet ederler, etmek zorundadırlar. Bunu Mezitli Belediyesi yapıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili Vahap Seçer de yapıyor. Ama ben sizlerden şunu istiyorum. İşte burada Ülkü Ongun ablamız gibi sizler de imkanlarınız ölçüsünde bu konularda, parklar konusunda, jacaranda parkları konusunda, kütüphaneler konusunda, sosyal yardımlarda belediyelerimizin yanında olalım diyorum. Hep ben belediye başkanımdan bir şeyler isterdim. Otizm köyü, Amaden, ama bugün sizlerden istiyorum. Mersin'e hep birlikte değer ve anlam katalım diyorum. Her birinizi tekrar buraya geldiğiniz için sevgi ve saygılarımla, teşekkürlerimle kutluyorum. İyi ki varsınız.
Efendim bir fotoğraf alalım. Teşekkürler. Evet efendim, bir fotoğraf alıyoruz.
Sayın Vekilim buradayım.
Teşekkürler.
Evet, katkılarından dolayı tekrar iki büyük ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar,
Adımlar, adımları takip edecek. bin dokuz yüz yirmi üçte Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz. Bu küçük enstalasyondan önce size bir bilgi vermek istiyorum. Aslında uzun soluklu bir maratona çıkıyoruz. Sonunda podyum sizde olacak bu işin. iki bin yirmi üçe hikayeler bizim Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yılında başladığımız Türk kadınının çağdaş, global ve alımlı Türk kadını popüler belgeleriyle birlikte zincirleyen bir arşiv zinciri. Koleksiyonlar son yirmi beş yıldır saklandı, biriktirildi ve Mersin Mezitli Belediyesi'ne bağışlandı. Bir kültür arşivi devredildi. Aynı zamanda da bu süreci basın arşivi ve Yıldırım Bey'in özgün çizgileri dahil hepsi arşivlenmişti. Şimdi bugün on parçayla başlayacağımız bir sahne var arkamda. Birazdan açacağız onu. Ee, aslında sahnedeki kostümlerin künyeleri var ama biz muhalif olduğumuz için camı kapatmak ihtiyacını hissettik, karşı tarafı görmeyelim diye. Onlar daha sonra buraya gelecek. Ee, her biri üç yüz saatle sekiz yüz saat arası el işçiliğiyle üretilmiş Yıldırım Mayruk ustalık eserleri bunlar. yirmi dokuz Ekim'de de inşallah sizi içinden yürüteceğiz bu müzenin. Ee, iki tane arkadaşım var, size perdeyi açsınlar. Bakalım Yıldırım Bey neler dikmiş. Ee, teşekkür ediyoruz.
Şurada göreceğiz masalarda.
Evet arkadaşlar, bütün emeği geçenleri tebrik ediyoruz. Özellikle bağışçılarımızı, Ülke Hanım'ı, özellikle Yıldırım Bey'i ve değerli belediye başkanımızı tebrik ediyoruz. Kütüphanemizin, okuma salonumuzun ve sergimizin Mezitli'mize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.